Shera, şimdi saklambaç oynuyoruz kızım. Adayı bulacağız. Ada nerede acaba? Nerede kızım ada? Bu kız nereye saklandı acaba? Ne oldu? Hayır. Havlayıp durma. Ada, adayı buluyorum ben. Adayı arıyorum. Shera gel. Gel yatak odasına bakalım. Gel. Burada mı acaba? Burada olabilir mi? E gel sen de bul, bana yardımcı ol ya. Bir şey anlatmaya çalışıyor herhalde. Gel buraya bakalım. Dolapta mı? Allah Allah, dur bakayım. Bu hayvan bulmaya çalış. Buldu galiba. Dur bakayım, bir ses geliyor ama. Allah Allah. Orada aa bu. Ay sen gerçekten bulmuşsun Shera. İnanmıyorum sana ya. Aferin benim kızıma ya. Ya nasıl buldu adanın orada orada olduğunu? Ben de diyorum ki Shera gel gel burada bulalım diyorum. O da ısrarla burada havlıyor.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs>
Bugün sizlerle beraber saklambaç oynayacağız.
Evet gör.
Annem demedi zaten. Duydum ben.
Evet ya.
Hadi hadi arkadaşlar.
Nasıl nasıl buldu ya seni?
Ee, anne şimdi sen şurayı sakla.
Hayret bir şey yani.
Şimdi sen şurayı saklandır.
Şira'yı nereye saklandıracağım ben?
Sakla. Sakla şurayı, tamam mı? Ben çekeyim, tamam mı?
Şira'yı mı saklayacağım? Sen saklanacaksın. Biz seni bulacağız.
Hayır.
Olmaz, biz, biz seni bulacağız.
Anne.
Hayır, ulaşamıyoruz.
Ya.
Sen saklanman lazım. Hadi koş saklan, biz bekliyoruz seni.
Hayır. Şey saklasın.
Hadi. Hadi kuzum.
Üf ya.
<laughs> Hadi bebeğim.
Ay say say.
Tamam, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Shera otur kızım. Otur. Sekiz. Otur kızım. Dokuz, on. Bulalım mı Shera? Gel Shera. Shera gel. Adayı bulalım. Gel. Ada nerede acaba? Nerede bu kız ya? Burada değil. Ay şu odanın haline bakar mısınız? Zaten burada kedi yavrusunu kaybetse bulamaz. Shera, ada nerede? Hadi adayı bul bakayım. Adayı bul. Sen iyi buluyorsun. Nerede kızım? Hani Shera? Shera, ada nerede? Nerede kızım? Hadi bul. Bul kızım. Ada nerede?
Hani Ada? Nerede Ada? Ada nerede Ada?
Buldum.
Buldum. Aa! <laughs> Aferin ya.
Baktım buraya.
Ya Şira ne yaptın her yeri ya? Şira ya, elbiseleri ne yaptı elbiseleri ya? Ya buldu seni ya. İnanılır gibi değil. Müthiş bir şey.
Şimdi sen şuraya sakla.
Ben Şira'yı mı saklayayım? Şira saklanmaz ki.
Yani sen önde geçeceksin, tamam mı?
Ben Şira'yı saklayamam, olmaz.
E ben her yere bakacağım, tamam mı? Hadi. Hadi be.
Ben Şira'yı ama Şira saklanmaz ki.
Hadi.
Ama Şira saklanmaz.
Hadi.
Nasıl saklansın bu hayvan?
Sen önde sen, sen önde geç. Ya.
Bebeğim olmaz. O saklanmaz. Bak seni buluyor zaten hayvan.
Hadi hadi.
Zaten sen Şira'yı bulursun.
Hadi bak. Ha gel bak gel.
Sen Şira'yı bulman lazım şimdi. Hadi bakalım. Bir, o zaman son kez bir daha saklan, sonra biz yaparız. Sen şimdi sak
Arkadaşlar şimdi ben bir daha.
son kez saklanacak ama bizim buraya gitmemiz lazım.
Hadi anne.
Şira gel kızım. Gel. Şira gel. Geç. Geç oraya. Heh. Otur. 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 Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi gel Şira, adayı bulalım. Hadi gel kızım, bulalım adayı. Hani ada nerede? Nereye gitti bu ya? Nerede bu kız ya? Hop. <laughs> Şira ada nerede? Bunun da işi gücü oyun arkadaş. Şira ada nerede? Hani ada? Git adayı bul. Çok. Hadi adayı bul. Adayı bul bana adayı. Bana adayı bul Şira. Nerede bu kız? Nerede bu kız? Kokuyu aldı galiba. Dur bakayım. Burada mı Şira? Beklediğine göre. Orada mı?
Evet.
Aa!
Buldum.
<laughs> Vallahi bravo.
Şimdi şurayla sen.
Evet. Evet. Şimdi buldun. Buldun. Şimdi şey yapalım. Sonra devamını artık çekeriz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ay şimdi hayır şuraya sakla.
Şire saklanmaz. Şire'yi bir sonraki şey. Hadi trip yapma.
Ay şuraya.
Tamam, oraya saklanacağım ben birazdan. Öpücük yolla arkadaşlarına. <laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.